Dioxygenyl çok önemli bir mikroorganizma öldürücüdür. Kanser hücrelerinin zarını da fermuar gibi açarak
Kanserin şu an tıptaki ana nedeni hücrelerin oksijensiz kalması. Her sağlıklı metabolizma günde yaklaşık yirmi milyon kanser hücresi üretir.
bu oksidatif stresin çok büyük etkisi var.
Yaşınıza göre maksimum performans elde etmeye başlıyorsunuz.
Üzüldüğümüzde, sevindiğimizde neler oluyor? Bu kimyasallı mesela gıdalar, alkol, sigara tüketiminde beyinde neler oluyor?
Öyle bir molekül var ki bu süperoksitin bir adet elektron yakalamış olan oksijenin tam karşıtı.
Yaşlanmak Kaderiniz Değildir adlı YouTube kanalımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Merhaba değerli ve çok sevgili izleyicilerimiz. Yaşlanmak Kaderiniz Değildir adlı YouTube kanalımızın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Çok değerli sevgili konuğum, ilim ve bilim insanı Ali Mutlu Gündüz ile hiçbir yerde bulamayacağınız ve duyamayacağınız yepyeni bilgilerle tekrar karşınızdayız. Ali Mutlu Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar diliyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Sizlerden alacağımız yeni bilgiler neler olacak bugün heyecanlıyız.
Ben de çok heyecanlıyım. İkinci bölümümüzde beraber izleyicilerimizle. İnşallah çok güzel konulardan bahsedeceğiz ve değerli bilgiler vereceğiz.
Ali Bey, geçen toplantımızda dioxygenyl molekülünün insan, hayvan ve doğa sağlığına olan mucizevi etkilerinden bahsetmiştiniz bize ve izleyicilerimizden gerçekten çok yoğun hem yorumlar hem de sorular aldık.
Teşekkür ederim. Gerçekten önemli konulardan bahsettik ve bu soruları da çok merak ediyorum. İnsanlar ne kadar konuyla alakalılar, ilgililer. Ve ben de o soruları cevaplamak için heyecanlıyım.
Aynen, zaten soruları sizlere yönlendireceğiz. Sizin kadar biz cevaplayamayız. Ali Bey, geçtiğimiz programda bize dediniz ki dioxygenyl çok önemli bir mikroorganizma öldürücüdür. Mitokondriden girerek vücuda zarar veren, hücre bozulmasına, hastalıklara ve yaşlanmaya yol açan, süperoksitleri ve serbest radikalleri tutarak bunların nötrlenmesini sağlayan bir molekül olduğundan ve bunların vücudumuza zarar vermesini önlediğinden bahsetmiştiniz dioxygenilin. Kanser hücrelerinin zarını da fermuar gibi açarak imha edilmesini sağlayan olağanüstü yapısından bahsetmiştiniz dioxygenilin. Üstelik iyi hücrelerimize zarar vermeden. Yani kanser savar gibi kanserle savaşan bir molekül olduğundan da bahsedebilir miyiz? Yani bu tanımı kullanabilir miyiz aynı zamanda?
Evet, kullanabiliriz. Basit yapılı mikroorganizmaların ya da basit yapılı kanser hücrelerini öldürebilen ama bunu yaparken kompleks doku hücrelerine zarar vermeyen çok özel bir molekül.
Çok özel bir molekül ve her seferinde söylediklerinizi hayretle dinlemeye devam ediyorum. Ya nasıl oluyor da bu mikroorganizmaları yok edebiliyor? Yani ben tabii ki bunu anlayabilecek bilim ve tıp e, bilgisine sahip değilim. Ama izleyicilerimiz de sahip değil. Bu mikroorganizma nedir? Nasıl bunlar yok edilir? Kanser nedir? Bu konuları biraz daha açalım mı izleyicilerimiz anlayabileceği şekilde?
Tabii ki. Öncelikle mikroorganizmalar vücudumuzda nasıl görev alırlar? Ya da faydalı mikroorganizmalar nedir, zararlı mikroorganizmalar nedir? Bunlar nerelerde bulunur? Onlardan biraz bahsedelim. Mikroorganizmaların vücudumuzda bulundukları en önemli yer bağırsaklardır. Bağırsaklar dışındaki mikroorganizmaların aslında, yani kanımızdaki mikroorganizmalar dahil olmak üzere pek de bir önemi yoktur. Yani şöyle anlatayım. Sizin ağzınızda da pek çok mikroorganizma bulunur, cildinizde bulunur. Ama faydalı mikroorganizmalar sadece bağırsaklarda bulunur.
Nedir bu mikroorganizma?
Mikroorganizmalar sizin sindiriminize yardımcı olan, sizin bağırsaklarınızdaki o sindirim sürecini destekleyen ve buradaki, e, sağlıklı bir koşulların oluşması noktasında size yardımcı olan, immün sistemine de yardımcı olan tek hücreli canlılardır ve bakteri olarak değerlendiriyoruz bunları.
Hı hı.
Bu bakteriler sizin sindiriminizi kolaylaştırır. İşte hani gaz oluşur, gaz çıkartır insanlar.
Evet.
E, bu gaz işte sülfürlü, kükürtlü bileşikler. E, bunları vücuttan atılması sayesinde oradaki var olan kimyasal tepkimeler neticesinde oluşan e, gazlar bunlar ve bunları sağlayan da bakterilerdir. Eğer siz bakterileri öldürürseniz bu sefer sinir sisteminiz tamamen alt üst olur ve bunu tekrar toparlamak için de probiyotik dediğimiz gıda takviyelerini almanız gerekir. Ya da probiyotik gıdalarla beslenmeniz.
Yani yararlı bakteriler var, hani zararlı bakteriler var dediğimiz olaya da geliyor herhalde burası.
Evet, onun dışında zararlı bakteriler ya da zararlı mikroorganizmalar neler olabilir? Mesela mantarlar, işte tırnak mantarı, ayak mantarı, küf dediğimiz ya da mantar dediğimiz bir ailenin ürünü bunlar.
Hı. Hı.
E işte genital bölgede çıkabiliyor ya da işte bunların başka bir versiyonları işte ciltte farklı versiyonlarda çıkabiliyor. Renk değişimlerine yol açabiliyor. İşte ileriki boyutlarda siğillere, iltihaplara gibi şeyleri tetikliyor. Yani orada immün sistemi zayıflatarak virüslere de çoğalması için yol açan e, mantar grubunu bir sayabiliriz. Virüslerden bahsedebiliriz. E, virüslerde işte cildimizde herpes gibi, işte ya da genital bölgede kondilom gibi, sinir uçlarında M S hastalığına yol açan farklı virüs türleri var. E, onun dışında bizim enfeksiyonlara, grip enfeksiyonuna yakalanabiliriz mesela.
Hı.
E, grip virüsü, türe
Yani bu zararlı virüsler bir formdan mantar olsun, siğil olsun, grip olsun bir yerden çıkıyorlar.
İşte birbirlerini destekliyor bunlar. İmmün sistemini zayıflatıcı özellik gösteriyor. Aynen öyle. Onun dışında bir de bakterilerden bahsedebiliriz. İşte bakteriler de yine e, gerek kanımızda olsun, işte gerek dokularda işte iltihaba yol açabilen, işte ya bir yara oluşur, yara oluştuktan sonra eğer doğru dezenfekte edilmezse ya da temizlenmezse o yara, orada bakteriler ürer ve iltihaplanır doku.
Hı. Hı.
E, bunlara yol açabilir. İşte bu gö- gözde görülebilir. Eğer parmağınızı gözüne çok oynarsa gözde kızar, kızarlanma olur, işte kanlanma olur. Ya da işte diş etlerinde görülebilir. Ama ya bakteriler ya nötrdür ya da zararlıdır bağırsaklar dışında. Bağırsaklardaki bütün bakteriler de faydalıdır diyemeyiz.
Hı.
Yani bu üç gruptan bizim bir şekilde korunmamız, bağırsaklardaki faydalı olanları da korumamız gerekiyor.
Peki bu dioxygen'in mikroorganizmaları öldürücü etkisinden bahsetmiştiniz, doğru mu?
Doğru.
Peki nasıl oluyor bu?
Şöyle anlatayım.
Nasıl çalışıyor yani?
Mikroorganizmalar da olsa bunların basit hidrokarbon yapıda hücre zarları var. Yani işte bir virüsün de sonuçta bir hücre zarında bir kılıf var. Bir organik bir kılıf bu. Ne kadar cansız da olsa, işte bir canlıyla aktif olduğunda, bir bakteriyle aktif olduğunda canlı olsa, onun D N A'sını aktarıyor da olsa bir virüsten bahsediyorum. Ya da bir bakteri olsun. Bakterinin hücre zarı, hidrokarbon zinciri, organik bir zincir. E, aynı şekilde küf mantar dediklerimiz de o şekilde. E, bir oksijen de organik yapılarla ne oluyor? Etkileşime giriyor.
Hı.
İşte dioxygenyl de onlarla etkileşime girdiğinde onların o organik hücre zarlarındaki hidrokarbon zincirinden bir adet elektron çalıyor. Ve böylece kendisini nötrlüyor. Yani okside etmiyor.
Hı.
Çünkü okside ettiğinde pek çok olay gerçekleşebilir. Toksik organik bileşikler oluşabilir, istenmeyen yan ürünler oluşabilir, işte vücudun tanımadığı bileşikler oluşabilir. Ama ondan bir adet elektron çaldığında onun hücre zarı yırtılmaya başladığında vücutta doğal olarak ölüyor. Yani beklenmedik bir oksidasyon süreciyle ölmüyor. Böylece vücut onu tam olarak absorbe edebiliyor. Yani herhangi bir mikroorganizma bir dioxygenyl molekülle karşılaştığında dioxygenyl onun yapısını bozuyor ve onun ölümüne yol açıyor. Ancak bir kompleks doku hücresine baktığımızda bunu şöyle örneklendirebiliriz. Daha önce de bahsetmiş olabiliriz bunu bir önceki yayınımızda. Mesela bu masa bir bakteri ise bu bina bir kompleks doku hücresi. Bizim dioxygenimize bir balyoz. Vurduğunuzda masa kırılıyor ama binayı yıkmanız mümkün değil. Ki bu kompleks doku hücresinin oksijeni tanıma, hele dioxygen'i tanıma ve vücudun içine alma gibi özellikleri var difüzyonla. Nasıl var? E biz bu dünyaya göre, evrimleştiğimize göre, bu dünyanın yapısına göre bir kendi mikroorganizmalarla etkileşimli bir metabolizma oluşturduğumuza göre e bu metabolizmanın gereği olarak bu molekülü vücudumuz tanıyor. Ve bunu hücre içine alıp buradaki daha önce de bahsettiğimiz süperoksitlerin nötralizasyonuna ya da radikallerin nötralizasyonuna kadar giden bir sürece dahil oluyor.
Peki aynı zamanda kanser savar dedik, kanserle savaşıyor dedik. İzleyicilerimizin daha iyi anlayabilmesi için önce işin A B C'sinden başlayalım mı? Kanser nedir hocam?
Kanserin şu an tıptaki ana nedeni hücrelerin oksijensiz kalması.
Hücrelerin oksijensiz kalması.
Evet.
Hı.
Fakat biraz derinine inecek olursak eğer, yani kanser neden oluşur? Burada genetik faktörler olabilir ya da burada radikallerin yol açtığı sebepler olabilir. Ancak şu bilinmelidir ki her sağlıklı metabolizma günde yaklaşık yirmi milyon kanser hücresi üretir. Ve vücudun immün sistemi bunlarla savaşır.
yirmi milyon kanser hücresi.
Evet.
Yani vücudumuzda kanser hücreleri zaten var dediğimiz noktada her gün yirmi milyon kanser hücresi mi üretiyor vücudumuz?
Yaklaşık yirmi milyon, hani bir, bu bir ortalama olarak bakın buna.
Ah.
yirmi milyon kanser hücresi üretilir ve vücudun immün sistemi bunlarla savaşır. Ancak bunlar, bunların içerisinde savaşamadığı ya da agresif olanları, yani kötü huylu dediğimiz farklı kanser hücreleri farklı dokularda tutunarak burada çoğalmalara ya da oradaki dokuları bozarak kanserli dokuların ve tümörlerin oluşmasına yol açabilir. Ve bunun nedenlerinden de size bahsedeyim. Genetik faktörlerden bahsetmiştik, genetik yatkınlıktan. Ama kanserin çok önemli bir ana nedeni var. Bu da hücrelerdeki oksidatif stres.
Evet hocam. Geçen programda biraz bahsetmişsiniz.
Evet.
Onu da detaylandıralım isteyeceğim.
Pek çok hastalığın ana nedeni oksidatif strestir. Peki oksidatif stres nedir? Daha önceki bahsettiğimiz konulardan bir üzerine hızlıca geçelim. Yani vücudumuzun A T P'yi dediğimiz enerji hücresi A T P, adenozin trifosfatı yaktığı bir döngü vardı. Yani biz glikozu oksijenle e, parçaladık, A T P oluşturduk. A T P'yi de tekrardan oksijenle yaktığımız bir elektron çevrim zinciri dediğimiz bir süreç vardı.
Hı hı.
Buradaki ana amaç neydi? Hücrenin enerji üretmesi. Peki hücre nasıl enerji üretiyor? Şimdi biz bir elektron çevrim zincirine A T P'yi soktuğumuzda kalsiyum ve potasyum pompaları vardır hücrede içerisinde. Bunlar şu hareketi yaptığında elektrik üretir. Bunu yapabilme sürecinde de A T P az enzimi devreye girer ve bu A T P az enzimde sizin oksijen aktif etmeniz gerekir. Ve bu oksijen aktif olduğunda şu pompa hareketini yaptığını düşünelim. Hani bunu fiziksel olarak göz, gözle canlandıralım.
Hı hı. Hı hı.
Ve buradaki potasyum ve sodyum dengesi sağlandığında ve bir elektron aktivitesi gerçekleşir ve bu şekilde bir elektrik iletimi gerçekleşir hücre zarında. Bu A T P az enziminin aktif olmasıyla bir A T P elektron çevrim zincirine girmesiyle beraber elektron kaçırır. Yani enerji üretir ama fazla elektronlar oksijenler tarafından tutulur. Bu hata oranına işte binde sıfır virgül beş ile binde üç oranında bir hata payı vardır. Ve burada işte vücudun genç olması ya da yaşlı olması süreçlerine göre e, süperoksitler oluşur. Yani O iki eksiler, o elektronları tutan nötr O ikiler O iki eksi olur mitokondri içerisinde. E bunlar da ne olur? Hücre zarına ya da D N A'ya saldırırlar oksidasyon yapmak için. Bunlar hidrojen peroksitten, yani saçımızı boyarken o boyada kullandığımız H iki O iki molekülünden çok daha reaktif ve çok ciddi oksidasyon gücü olan moleküllerdir.
Hı hı.
Bunlar D N A'ya saldırdıklarında telomerlere saldırarak telomerleri kısaltırlar. Telomerler kısalınca ne olur? Hücrenin çoğalma döngü sayısı azalır ve böylece hücrenin ölme süresi kısalmış olur. Yani ömrü kısalmış olur.
Oradan da yaşlanmaya doğru gidiyoruz.
Sadece o kadar değil. Daha sonra D N A'nın doğrudan yapısına saldırdığında ne olur? Kendi yapısına saldırdığında oradaki genlerde bozulmalar, değişmeler olur. Otomatikman bunlardan oluşan yeni hücreler ya da çoğaldığı zaman işte saçta beyazlama, işte yüzde kırışıklık, işte kara-, karaciğerde bozukluklar, işte böbrek üstü bezlerinde fonksiyon bozuklukları, işte tiroidde bir bozukluk. Bunlar tamamen yaşa bağlı olmak zorunda değil. Genç insanlarda da buradaki aktivitenin fazlalığına göre bu tür istenmeyen durumlar gerçekleşebilir. Eğer bu bir sinir sistemi ise, sinir sisteminde gerçekleştiğinde ne olur? Eğer hücre zarına saldırırsa lipid peroksidazlar oluşturur. Yani hücre zarını parçalamaya, hücre zarındaki o yağ yapının bozulması neden olur. Bu sinir hücresi ise eğer, sinir hücresinde elektrik kaçırmalarına, yani Parkinson hastalığına ya da Alzheimer'a kadar gidebilen, ha-, işte hafızadaki o bahsettiğimiz, e, kopukluklar ya da unut-, unutmalar, hatırlamamalar, hafızayı bozma dediğim süreçleri tetikler.
Hmm. Hmm.
Bunları önleyebilmek için vücudumuz süperoksit dismutaz dediğimiz bir enzim üretir. Başka enzimler de var. Çok teknik konuları işte burada bizi izleyenlerin kafasını şişirmemek için. Burada bu bahsettiğimiz oksijen radikallerinin nötrlenmesi ya da, e, burada bahsettiğimiz vitamin ve minerallerin burada antioksidanlar olarak görev alarak bu ba-, bu oksijenleri, e, saldırması ve bunları etkisiz hale getirmesi ya da nötrlemesi süreçlerinde, e, çok fazla hengame söz konusu. Ortalık çok fazla, e, karışıyor. Ama yaş ilerledikçe de siz protein sentezi hızınız yavaşladıkça bu enzimleri üretemiyorsunuz bir süre sonra. Neden? Çünkü enzimler protein yapıda. E, otuz beş yaş üstünde protein sentezi hızımız yavaşlıyor. E, sizin yirmi tane molekülünüz varsa, süperoksitiniz varsa on tane enzim, yaş ilerledikçe beş tane enzim, bir süre sonra bunlar çoğalıyor. Bunlar çoğaldığı zaman D N A'ya, hücre zarına saldırdıkça yaşlanma süremiz dramatik bir şekilde hızlanıyor.